Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların en sevdiği, içi yumuşacık dışı çıtır çıtır patates köftesi yapacağız. E, malzeme listemi hazırladım. Öncelikle üç adet orta boy patatesimi e, kabuklarını iyice yıkadım. Soymadan bütün bir şekilde bir tatlı kaşığı tuz ilave edip e, kaynatmaya bırakacağım. Diğer malzemelerim: bir adet kapya biberim var. Minik minik doğradım. üç dört dal e, taze soğanımın yeşil kısımları var. iki adet sosis, iki üç adet e, dilim yani e, salam, iki dilim ekmek iyice ısladım ve ezdim. iki üç kaşık kaşar peyniri rendesi, daha fazla da kullanabilirsiniz. bir adet yumurta, bir diş sarımsak, bir birer çay kaşığı tuz, karabiber ve kimyon ve birer çay bardağı un ve galeta unu kullanacağız. Öncelikle patateslerimiz haşlansın. Patatesimiz haşlandı. Şimdi baharatlarını ekleyip bu şekilde ezeceğim iyice. Daha sonra diğer malzemelerini sırasıyla ekleyeceğiz. Öncelikle tuzunu ve baharatlarını ilave edeceğim. Şimdi iyice ezeceğiz ve sırasıyla bütün malzememizi ekleyip yoğuracağız.
Patates köftemizin malzemelerini koyduk, yoğurduk. Bir miktar daha tuz ilave ettim. Tuzunu kontrollü bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi streçleyeceğim ve on beş dakika dolapta dinlendireceğim. Daha sonra şekil verip son aşamasına geçeceğiz. Patates köftelerimizi on beş yirmi dakika dolapta soğuttuk, dinlendirdik. Şimdi hafif elimizi sıvı yağ batırarak şekil işlemini yapıyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp şöyle düzeltiyorum. Hafif yuvarlıyorum. Elimde çok ezmeden bu şekilde bastırıp arkalı önlü galeta ununa buluyorum. Tamamını bu şekilde yapacağım ve tencereme bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Kızgın yağda kızartacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patates köftelerimiz sunuma hazır. Gerçekten harika bir şey oluyor. Büyük küçük herkesin favorisidir. Özellikle bizim evde ne zaman yapılsa anında yok olur bu lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Patates köftelerini deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.